Çikolata tüm dünyada zevkle yeniyor. Peki nasıl ortaya çıktı?
İnsanoğlu 4000 senedir çikolata yiyor. Ama günümüzde tüketildiği şekliyle tüketilmiyordu. Günümüzde katı haliyle çikolata kalıplarını biliyoruz.
Aslında çikolata ilk olarak sıvı haliyle ünlü oldu.
4000 sene önce Güney Amerika'daki ilk kültürler çikolata içiyorlardı. Ama bunu sıra dışı bir biçimde yapıyorlardı. Onlar çikolatayı farklı şeylerle karıştırdılar. Hayli acı bir içecekti. Vanilya, bal ve biberle karıştırıyorlardı.
Çikolatanın bu sıvı hali ezilmiş kakao tanelerinden yapılıyordu. Çikolatanın bu kadar acı olmasının sebebi şeker içermemesiydi. Çikolatanın acı olması adının çikolata olmasında bile büyük rol oynamıştır. Çünkü onun Maya dilinde acı su anlamına gelen çokolatlı kelimesinden geldiği söyleniyor.
19. yüzyılın ortasında bir Hollandalı tanelerden kakao yağı ve kakao çıkarmanın yolunu buldu. Ona bastırıp katıya dönüştürdü. Böylece kakao tozu yaptı ve bunu farklı malzemelerle, sıvılarla ve diğer tatlarla birleştirip kalıp haline getirerek nispeten ucuza satabildi.
Bu katı formu görünce İsviçreli üreticiler çikolatalarına süt kattılar ve yerel pazarlarda satmaya başladılar. Bu andan itibaren makineler devreye girerek çikolata yapımını daha da kolaylaştırdı. 20. yüzyılın başında çikolata fiyatı hızla düştü. Sayısı artan orta sınıf tüketicilerin satın alabileceği bir hal aldı. Savaş sonrası dönemde ise çikolata alımı daha da arttı ve bu atıştırmalık pek çok kişinin yeme alışkanlığına dönüşmüş oldu. Milenyumun başlarında yeni ve heyecan verici çikolata çeşitleri çıktı. Daha benzersiz tatların, yemişlerin ve meyvelerin eklendiğini gördük. Peki günümüzde nasıl yapılıyor? Brooklyn, New York'ta kurulan Mast Çikolata bu leziz çikolataları çekirdekten kalıba kadar kendisi üretiyor.
Mast Çikolata, Rick ve Michael Mast kardeşler tarafından 2000'lerin ortasında kuruldu. Onlar Brooklyn'de küçük bir yapımcıydılar ve çikolata yapımını bir denemek istediler. Bu yüzden kakao taneleri ithal ettiler. Onları evlerindeki fırınlarında kavurdular ve sonra gerisi tarih oldu.
Burada Londra, İngiltere'deki fabrikalarında bunu tam olarak nasıl yaptıklarını göreceğiz.
Tüm dünyadaki farklı çiftlikler ve kooperatiflerle çalışıyoruz. Madagaskar, Tanzanya, Dominik Cumhuriyeti gibi yerler ve kakao tanelerimizi doğrudan ithal ediyoruz.
Özel seçtikleri kakao çiftliklerinden birinden kakao taneleri geldiğinde taneler elle ayıklanıyor. Onlar en yüksek kalite çekirdekler olsa da kusursuz çikolata kalıbı için detaylara dikkat edilmesi gerekiyor.
Çikolata yapımındaki en büyük zorluklardan biri bunun bir tarım ürünü olması ve hasatta farklılıklar olması. Yetiştiği bölgede yağmur ya da kuraklık olmasına bağlı olarak son üründe değişiklik olabiliyor.
Ne zaman bir çekirdek teslimatı alsak, kavurma ya da öğütme sürecimizi, yapım sürecimizi hafifçe değiştirmemiz gerekiyor. Sürecin her bir aşaması elinize gelen kakaoya göre değişebiliyor. Yani elimize gelen her bir kakao kendisine özgü diyebilirim.
Renk, aroma ve genel nemine dikkat eden çikolata yapımcıları kırılmış ya da ezilmiş çekirdeklerle birlikte ağdan kaçmış olabilecek taş parçalarını ayırıyorlar. Daha sonra metal bir ızgaraya dökülerek kırılmış parçalar ayrılıyor ve ancak o zaman kavurmaya hazır hale geliyorlar. Çekirdeklerin kavrulması nereden geldiklerine ve üretilecek çikolataya göre değişiyor. Kavurma fırınındaki bir dakika fark bile çikolatanın son tadını etkileyebiliyor. Ortalama olarak kakao çekirdekleri fırında 150 derecede yaklaşık 20 dakika kavruluyorlar. Kavrulduktan hemen sonra soğutularak kavurma süreci durduruluyor. Kusursuz kavrulan bir çekirdek kolayca kırılır ve ezildiğinde yoğun, zengin bir tat verir. Çekirdeklerimiz kavrulduktan sonra sıra ayıklama aşamasına geçiyor. Ayıklama aşamasında kabuk olarak bilinen dış kısım, uç olarak bilinen çekirdekten ayrılıyor. Bunun için taneler önce kırılıyor, sonra özel filtreli bir vakum sisteminden geçiriliyor. Bütün bunlar ayıklama makinesinde gerçekleşiyor. Her bir kabuğu dikkatlice kırıyor ve onları ezmiyor. Sonra çekirdekleri bir vakum sistemiyle çekerek her birini ayırıyor. Çekirdekler kabuklardan ağır olduğundan kabuklar vakumla çekilip atılıyor ve geriye sadece önemli olan iç kısım kalıyor. Bu çekirdeklerde %50 oranında kakao yağı var ve hazırlanmış çikolatanın tadına büyük katkı veriyor. Sıra öğütme sürecinde. Öğütme sürecinin amacı kakaoyu ve kakao yağını sadece çekirdek, şeker ve sürtünme kullanarak dağıtmak. Tartılan kakao çekirdekleri yavaş yavaş öğütücüye ekleniyor.
Çok geleneksel şekilde çikolata üretiyoruz. Mayalar ve Aztekler çikolatalarını böyle öğütüyordu. Taş kullanıyorlardı. Biz de taşla öğütüyoruz.
Taşlar dakikada 45 devir hızla dönüyor ve bu hız yavaş yavaş 60 devre çıkıyor. Dönen taşların ortaya çıkardığı sürtünme malzemeleri 47 santigrat dereceye kadar çıkarıyor. Bu da kakao yağındaki yağların emülsiyon hale dönüşmesini sağlıyor ve sonra şeker ekleniyor. Her şey 2-3 gün dönmeye bırakılıyor. Üretilecek çikolataya bağlı tabii.
Öğütme aşamasında doğruca doğal haliyle tatlar ekleyebiliyoruz. Öz ya da esans eklememize gerek yok. Kahve çekirdeklerini, bütün nane yapraklarını, %100 saf otları doğruca kakaoya katabiliyoruz. Bu da çok güçlü tatlar elde etmemizi ve tatların yoğun olmasını sağlıyor.
Daha sonra bu çikolatanın 2-3 gün dinlenmesi ve geniş bloklar halinde yavaşça katılaşması gerek. Bu bloklar yağlı kağıtlara sarılıyor ve 1 ila 3 ay oda sıcaklığında dinlenmeye bırakılıyor. Çikolata gerektiği kadar dinlenince çikolata yapım macerasının en teknik kısmı başlayabilir. Tavlama aşaması.
Kusursuz tavlanmış bir çikolata kalıbı parlak, aynı renkte ve sert olmalı. Kalıp kırılırken tak diye bir ses çıkmalı. Evet, tabii dayanılmaz biçimde lezzetli de olmalı. Tavlama makinesi İtalya'daki çikolata uzmanları tarafından üretildi. Çikolatayı 47 ila 59 dereceye kadar ısıtıyor. Bu ısının çok kesin olması çikolatayı yakmaması gerek. Makine daha sonra erimiş çikolatayı karıştırıyor ve yavaş yavaş 27 dereceye kadar soğutuyor. Daha sonra kalıplara dağıtılıyor. Çikolata yapımcısı titreyen bir masayı kullanarak sıvı çikolatayı eşit olarak yayıyor ve hava baloncuklarını ortadan kaldırıyor. Bu tamamlanan kalıplar hızla buzdolabına konuluyor ve 10 dereceye kadar soğutuluyorlar. Katılaştıktan sonra çikolata kalıptan çıkartılıyor ve paketlenmeye hazır hale geliyor. Bu aşama bile çikolata yapımcıları tarafından ciddiye alınır. Bizim damak tadımıza çok önem veriyorlar. Elle paketlendikten sonra çikolata kendilerini sabırsızca bekleyen müşterilere yollanıyor. Tüm dünyada zevkle tüketiliyor.
Şu anda 3 yerdeyiz. Londra, Los Angeles ve Brooklyn. Ve fabrikalarımızda çekirdekten kalıp sürecine dek üretim yapıyoruz. Halkın görebilmesi için halka açıklar.
Çikolata çok lezzetli ve muhteşem bir icat.